Hadi artık. Hadi artık.
Sabah olmuş. Bakayım saati. Ay çaldı. Bakayım saati. Saat kaç? Saat 20. Neyse. Neyse bana günaydın şimdilikten. İlk önce makyajımı yapmak zorundayım. Şunu alayım. Şunu bakayım. Saçım için çok önemli bu. Bunu neden aldım ben?
Saçım için.
Neyse. Boş ver. Şuraya koy. Hayır burası değil burası. Yerin orası değil. Senin yerin orası değil. Orası da değil. Ya beni çıldırtacak mısınız siz? Geç. Neyse ya uğraşamam sizinle. Neyse. Asansörü kilitlemeyi unutmuşum. Bir kilitleyeyim bir de. Tamamdır. Hırsız falan giremez. Sabah zaten ama neyse. Neyse. Direkt makyaj gibi bir şeyim var. Olmazsa olmazımdır benim.
Bu arada arkadaşlar ileriki bir video görüyorum.
Şöyle.
Sanki oyuna güncelleme gelmiş. Yeni eşyalar falan var yani. O ne? Market falan da var. Mesela artık yeni güncelleme gelmiş. İşte bizler geldi bile. İstersen kardeşim gösterebilirsin.
Göstereceğim. Bakın şu kıyafetleri vardı. Zaten öbür videomda görmüşsünüzdür. Neyse o zaman ben işe gidiyorum. Şimdilikten çantamı hazırlayacaktım da. Bu ne? Çocuklar oyun için kullanmıştı. Bu ne be? Olamaz. Dur şunları koyacağım yerine. Ben bunları almış mıydım be? Bu ne? Ya. Çocuklar mı yaptı gerçekten bunu be? Of neyse adres etmeyeceğim. Telefonumu ver. Telefon yok be. Ya cüzdanımı versene. Tamamdır. Tamam değil de. Anahtarı unuttum çünkü.
Zaten buradan istediğin kadar... Aa, üstüm. Üstümü unuttum. Çok kötü birisiyim ben.
Hadi artık.
Üstüm orada değil miydi ya benim?
Alo.
Ya of, buradaydı zaten.
Acaba neden?
Dur gözlüğümü, gözlük. Gözlüğümü unutmayayım ben şimdi. Gözlüğümü unutursam kötü olur.
Alo. Ben zorlamayı korkuyorum.
Hemencik gidelim, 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 gidelim.
Ya ben.
Şöyle. Şöyle, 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 şöyle.
Hadi.
Şimdi gitmem gerek acil hem de. Çünkü geç kaldım şey. Ver. Çık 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 çık. Git git.
Market nerede? Bak market bu arkadaşlar.
Git. Üst kata git hadi çabuk. Kızacaklar müşteriler. Bana patron bile bana kızacak.
Patron mu? Patron sen değilsin.
Yok. Şaka şaka benim evet. Abim çok güzel bir tahmin ettim. Üstümü giymem gerek. Hadi hadi hadi. Şunu neden koymuyorum ben?
Lan bu senin çocuğun değil mi?
Çocuğum değil annem.
<laughs> Annem mi?
Ha, ne olmuş?
Bu çocuk mu?
Yo anne. Şu mağazayı da açmayı unuttum be.
Kara geceler.
Mağazayı açacağım. Çık çık. Tamamdır. Ha, gelen müşterilerim gelebilir. Çünkü hazır değilim. Hazırım. Bakalım kimler gelecek. Hep sık sık gelen benim müşterim. Buna da diyemez diyen öğretmen gelsin de. Bunun hepsi bana sık sık geliyor arkadaş.
Çok iyi.
Evet. Sıra oğlum gibi sıra olmuyorlar be. Neyse gel bakayım sen. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de. Dedim sen.
Bir saniye. <laughs>
Hapı yuttum. Neyse sakin ol. Evet, nasıl bir isteğiniz vardı? İstek almaya gelmedim. Kıyafet almaya geldim. Peki. Bana yok mu? Bana, bana. Bana, bana.
O yaşı da.
Size de hemencik onları da vereceğim.
<laughs>
Dun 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 dun.
Çok güzel artık.
Dur be kadın.
Onu da bir ayırsaydın bir zahmet.
Yok. Karışık olsun, bir şey olmaz. Ben şu pasaçtan alacağım. Dur bakayım. Bana göre değil. Bana göre.
Olmuş mu kıyafet yok? Çok az kıyafet var.
Ha, dolduracağım zaten, merak etme. Bize galiba burası. Evet, bizimkisi burası. Burada çalışan o. Zaten dedesi. Ben şu montu alacaktım da. Şu mont güzelmiş. Dur ben giyineceğim kabinimde. Ta. Bir de şunu deneyeyim.
<laughs>
Çok güzel durdum yaşasın.
Hadi artık ya.
Allah, yanlış şeyimi koydum. Çocuk çocuk sana da güzel gösteriyoruz. Ben kararımı verdim. Bunu alıyorum. Maske. Çok güzel oldum ben. Maske amcamın mı? Ya siz de takıyorsunuz. Tabii ki ödeteyim.
Hadi be. Of. Hadi bana videoyu bitir. Bitir artık. Videoyu bitir artık.
Evet. Şöyle. Hesap ödendiriyoruz. Evet. Görüşürüz. Görüşürüz değil. Görüşürüz. Ay ne kadar güzelmiş şu.
Allah'ım dur. <laughs> Şok. Şok. O kıyafetleri sonra alacağım değil mi? <laughs>
Kıyafetler zaten var ya.
O da mantık. Şok.
Senin de.
Hadi artık.
Hayır.
Hadi şöyle sıraya.
Senin. Siz gidebilirsiniz. Artık sen de gidebilirsin. Bir tek sen kaldın. Zaten sen de olsun.
Şok.
Tamam, şimdi buradan yine dolduralım. Benim vardı. Siyah. Ya ben neden buna gidebilirim? Allah al diyene tükürürüm.
Bence biraz bir az koy.
Ay, gerek yok zaten bu kadar müşterim var. Tamam, bittiğine göre artık gidebilirim ben de. Hemen durun.
2 saat
Pijamamı burada giyineyim zaten, boş ver. Zaten burada yedek kıyafetim var benim.
Hadi. Of.
Hadi artık. Hadi ama artık. Video bitti mi?
Şöyle anahtarı açayım, çıkırt çıkırt.
Arka planda kıyamet kopuyor.
Tamamdır.
Aynen.
Şimdi gidebilirim artık. Çok güzel bir gün değil.
Oo Mirahim.
Öyle. Hemencik üstümde giyinebilirim acaba. Ne giyinsem, ne giyinsem, ne giyinsem. Sade bir şey gayet güzel olabilir.
Çok sadeydi.
Evet, çok sade bu. Nereye yerleştireyim? Kredi kartımı almalıyım ben.
Selam selam.
Hii. Cüzdanım orada kaldı. Ne yapacağım?
Ay yazık oldu. Şik. Şah. İçine para var mı lan? Bizde var. <laughs>
Şöyle çantamı koyayım. Sen gel bakayım telefoncuk.
Çok şüpheli. Şik. Şak. Ama panik yok.
Hele şükür bitirdim. Günaydın bana.
Günaydın. Hadi artık ya.
Ne giyineyim? Şunu giyineyim. Gayet güzel. Elim kırılmıştı. Öf.
Annem mi kırıldı? Ya yazık.
Neyse bu gayet güzel. Bu kötü. Bu bok.
Ya.
Ben de oturayım. Son olarak kız kaldı.
Ama uyuyor zaten.
Günaydın bana.
Çok güzel ama.
Teşekkür ederim. Canım benim canım. Şimdi öpeceğim. Hayır. <laughs> Bunu değil. Bunu.
Allah.
Muah!
Çok güzel öptün. Helal olmasın sana. Hadi be.
Koyayım şu oyuncaklarımı.
Oyuncak mı? Sen bebek misin?
Yok. Kız büyükler içindir.
Bana ne? Büyükler içindir.
Ne giyinsem, pen giyinsem, bunu giyinsem, kımık pankam.
Eşek gibi kıyafet.
Şimdi
Uyuma zamanı.
benim şeyim nerede? Telefonum yok.
Telefonum yok.
Allah!
Anneciğim.
Telefonum nerede? Babanın da telefonu yok kızım.
Kara geceler üzerime. <laughs> <laughs>
Anne ben onu demiyorum.
Anne! Anne!
Yok işte senin telefonun falan. Ay benim vardı ya. Doğru ama kaybolmuştur.
Kara geceler. Oha çok yakışıklı.
Ben gözümü takacağım, kıskandım babamı. Bu annem doğru.
Babuş kız.
Bu benim.
Ay.
Anne.
Tipsiz panter.
Anne aldın. Anne.
Oğlum karakter tilkiye döndü.
Pijamalar giyinirsin, yatağa gelirsin.
Hadi görüşürüz.
Cam açık mı hala?
Şöyle kahvaltımızı yapalım.
Hadi be artık. Oğlum bütün hakkımı yedin. Görüyorsun bunu.
Hadi kapatılıyorum.
Bütün hakkımı yedin ya. Şey. Hadi artık bitir videoyu. Arka planda şu anda balon var yani.
Tamamdır. Siz geçin oturun. Ben de bir kahve yapacağım kendime.
Balon yok.
Ve içtim zaten neyse. Şimdi
<laughs> Karşı şu an arka plandan bana sövmesi.
bu arada kızım senin için doğum günü kutlu olsun. Kızıma ben hiç süs yapmamış olabilirim. Hayır o değil.
Ayakta mor. Ayakta mor. Ayakta mor. Diyeceğim foot. Diyeceğim foot. Ay babam nerede? Ay.
Al kızım yersin. Teşekkürler diyecektim de yedim.
Ay
Neyse. Şimdi size yumurtalı tost falan yapacağım.
şik. Şak.
Zaten burada iki tane kalmış kızım. Zaten ben sevmiyorum biliyorsunuz. Evet. De bilmiyoruz. Neyse. Kendimi pek zorlamayacağım bu konuda. Piş bakalım. Sen de piş.
Of.
Tabak yok. Tabak. Arkadaşlar ben tabağı unutmuşum. O yüzden dediğim öyle olabilir biraz.
Hadi iyi gece. Allah'a emanet.
Şöyle hemencik. Yağmur. Uh-oh.
Şik.
Saat dördüncü.
Şok.
Tamam.
Aaaa!
Aa. <laughs> Ayağım kırıldı. Aa. Neyse tamam hadi. <laughs>
Neyse senin pişti kızım. Seninkisi de pişti. Bak kapatalım. Ha, ben şu bulaşıkları yıkayacağım. Kalsın telefon. Al su.
Gel gel. Karşım masaj yapıyorum.
Ben zaten bir kesin. Ben su içeyim. Tamam. Anne bunları da yıkarsın sen. Hadi. Hadi bakalım sana. Kolay gelsin. Biz dışarıya kaçıyoruz. Ben birazcık burada kalacağım. Peki sen. Hep bana patlıyorlar ya.
Yazık olmuş anne.
İşte. Neyse mecburum.
Oh ayağım. Ah, kafam acıdı. Kafam ya. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere, altı kere, kere, dokuz kere.
Of be, gerçekten yoruldum.
Üç kere,
Bir kahve içmeyi hep biliyorum umarım.
kere,
Zaten ben oynayayım. Bana kızamazlar.
altı kere, sekiz kere,
Bir tane kahve içelim, ne olacak zaten.
dokuz kere,
Ben geldim.
10 kere, 11 kere,
Kızım nerede? Kızım mı Melisa mı? Melisa. Kabinde.
10 kere.
Bekle.
Hadi.
Kabinde ne işin var bakayım senin? Hiç. Aynama kendime bakıyorum. Ne yapayım anne?
Çok güzelsiniz.
Ha, güzel. Bak ben çektirdim bunu.
Çok güzel çıkmışsınız.
Böyle. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Oluyor.
Sen şuradan. Ama benim. Neyse ben birazcık alışverişe gideceğim. Neden? Canım istiyor. Abur cubur alacağım.
Hadi ya. Of.
Tamam. Anne ben de arkadaşıma gidiyorum. Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
O zaman ben de takayım. Ben de arkadaşıma gidiyorum.
Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar. Burada da benim videom bitmedi.
Senin
<laughs> Şimdi bakın şimdi ne yapacağım. Abi bekle. Allah rızası için.
Ne?
Allah rızası için diyorum.
Allahu Ekber. Tamam abartmayayım ya, çok abartmayayım.
Nerede be? Ben nerede be?
Nerede be?
Yok.
Ne yok?
<gasps> Kalbim çok kırıldı benim.
Ne yok oğlum? Ne yok lan?
Bu.
Kalbim kırıldı.
Şimdi karakterler orada kaldı. Sıçtım. Karakterler.
Karakterlerin gözü korktu.
Şimdi o zaman şu kısımda alayım. Karakterimin hepsi burada, tamamdır.
Ne bak ya. Üstüne. Aşkolar. Çok güzel görünmüş o arkadaki çocuk.
<laughs> Çocuk. O babiş.
Babiş. No, no. Oy.
Hangisi daha çok iyi bence bu. Arkadaşlar benim videom da burada bitiyor.
Bitmedi.
Bitiyor.
Bitmiş.
Bitiyor. Görüşmek üzere. Bay bay.
Aşkım.
Şunu şuraya kalsın. Görüşürüz arkadaşlar.